Taksim Gezi Parkı protestocularına dün sabah saatlerinde başlayan polis müdahalesi gece de devam etti. Anadolu yakasından yola çıkan yaklaşık 500 kişilik bir grupsa sabahın erken saatlerinde Boğaziçi Köprüsü'nden geçerek Taksim'e ilerledi.
Arkadaşım Mahmut Tanal, İstanbul Milletvekili, merhabalar. Hoş bulduk. Evet. Şimdi hükümet hukuk kurallarını tanımıyor. Hükümet demokratik hukuk devletinin kurallarından çıkmış ve hukuk kurallarından çıkan bir hükümetin meşruiyeti yoktur.
Ancak grup Yıldız çıkışında polisin biber gazlı müdahalesiyle karşılaştı. Barbaros Bulvarı trafiğe kapatılırken Taksim'de yine arbede vardı. Eylem yapan gruplar polisle çatıştı.